Aa, saat kaç olmuş?
Bugün cumartesi.
Daha iyi ya. yedide derse başlamam gerekiyordu. dokuza kadar farmakoloji tekrarım vardı.
Hani kahvaltı hazırlayacaktım sana. Bütün gece onu sayıkladın.
Ya o yediden önceydi. yedi ile dokuz arası farmakoloji çalışacaktım. Dahiliye saatim gelmiş geçiyor bile.
Ay yine aşk. Hadi yürü, prova var. Geç kalırsak Dilara oyar bizi. Hadi. Çabuk.
Bekle burada, şarteri açayım.
Ay, tiyatro mu burası?
Sen nereden biliyorsun tiyatroyu falan?
Bizim kasabaya piyes geldiydi. Köyden dayımlara yatıya gittiydik. Onlar da bilet almışlar, gittik hep beraber. Kral Lear'ı oynadılar. Biliyor musun sen o piyesi? Baba evlat sevgisi üstüne çok şahane bir eserdi.
Biliyorum biliyorum. Gel şu sahneyi iyice bir süpür. Dur ben öbür ışığı da yakayım.
Kem abi. Acıcıktır orada.
Neden kız?
Artist gibi durdun orada.
<clears throat> Hadi zıpla başla şuradan. Şimdi gelirler, geç kaldık zaten.
Tamam tamam.
Eyvah, çabuk çabuk.
Oğlum bu saate mi kaldınız?
Bitti gibi bir şey Polat Bey.
Tamam, sorun yok. Daha çocukların gelmesine yarım saat var. Ben biraz egzersiz yapacağım.
Ben de seyredebilir miyim?
Hayır efendim, sen gidip tenisini oyna. Sonra buluşuruz.
Kısa kes provaya, yolumuz uzun.
Tamam, saat ikide hazırım.
Ben bir de buradayım.
Hayır, senin karşında heyecanlanırlar. Daha hazır değiller. İkiden önce gelme. Kolay gelsin.
Sağ ol. Beyin mi?
Hayır arkadaşım. Bu okulun da dekanı.
Ha, dekan demek. E iyiymiş.
Si. Ha!
Şşt, gel kız buraya. Hiç taichi yapan insan görmedin mi? Sallanma hadi. Al şunları.
Yo, o bakımdan değil yani. Çok güzel yapıyor da ondan.
Allah Allah. Hadi hadi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Ilgın, neyin var bugün? Hiç bizimle değildin.
Yo, öyle mi?
Saatine kaç kere baktın biliyor musun?
Bakmadım hocam.
Baktın Ilgın. Evrimini tamamlamak için acelesi olan bir maymun oynadın bize sen bugün.
Evet, bize prova yapmamız için salonlarını açarak katkıda bulunan veterinerlik dekanına teşekkür edelim. Bravo! Bravo!
Sağ olun, sağ olun, mersi. Önemli değil. Evet, oyun nasıl gidiyor? Memnun musunuz Dilara Hanım?
Çok memnunum ama daha iyi olacağız. Evet, provamız pazartesi sabah onda burada. Çıkabilirsiniz.
Yürü çıkalım.
Hadi hala oturuyor musun?
Tamam tamam, şunlar çıksın.
Hocam.
Güle güle.
Geç kalıyoruz. Daha dünya kadar yolumuz var.
Bekle biraz, erken geldin zaten. Ben sen gelmeden gönderecektim buradan onları.
Tamam hadi bekliyorum, toparlan. Sabrım kalmadı artık.
Ha bitti mi hocam? Kapayım mı ışıkları artık?
Bitti Kemalettin Bey, sağ olun. Pazartesi gene buradayız saat onda.
Sizin okulun salonunda ne oldu hocam, sorması ayıp?
Dördüncü sınıflar prova yapıyor, paylaşıyorduk ama onlar provaları dört güne çıkartınca ortada kaldık.
Canım bizimki boş duruyor. Ne olacak?
Tabii canım. Okul içinde yardımlaşmak iyidir. Hem siz bizim kardeş okulumuz oldunuz artık.
Hadi Kemalettin sen git. Çocuklar kapatırlar ışığı. <laughs> Gidelim mi kardeş?
Diline düştük bütün okulun.
Genelde birkaç gün daha sürer cicim günleri. Bundan sonra böyle yaşayacaksın Ilgıncım. Alışsan iyi olur.
Hiçbir şeye alışamam. İyi ya. Seni ele geçinceye kadar saat başı arıyor, nefes aldırmıyor. Ondan sonra ne bir ses ne bir mesaj. Ya mesaj da mı çekemiyor ya? Dün akşam ölüyordu ama aşkından.
Artık sen arayacaksın. Sen düşüneceksin. Sen sürüneceksin. İlişkiler cehennemine hoş geldin.
Ha canım sen de. Hiç niyetim yok. Bu iş bitmiştir.
Hadi.
Bak Polat, bu seyahat dönüşü bana olan ilgini kaybedeceksen hiç gitmeyelim.
Ne arıyorsun sen evde ya?
Soruyu anlayamadım.
Niye kızın yanında değilsin diyorum.
Oğlum sabah geldim işte, gece oradaydım.
Oğlum bırakılır mı kız ilk günden ya?
Susun abi ya.
Bak ne yapmış serseri.
Ne yapmış?
Kızı bırakıp eve gelmiş. Ha bırak bırakmayı ders çalışıyor bir de utanmadan.
Ah.
Allah Allah. O da provaya gidecekti, ne var ya? Ayrıca benim ders çalışmam gerektiğini Sağır Sultan biliyor be.
İlk gün oğlum bugün. Bir ilişkinin ilk gününde ders falan çalışılmaz.
Ne yapılır?
El ele sokaklarda gezilir. Saçma sapan konuşulur. Yerli yersiz gülüşülür. Ayrılınamaz. Bu iş böyledir. Bir müddet böyle gider.
Ya canım.
Yandın sen abi. Kız arkadaşları da yemiştir başının etini çoktan şimdi. Alay konusu oldu kız. Vah vah. Zaten evden çıkar çıkmaz terk etmiştir o seni.
Aa, sıktınız ama ha. Rahat bırakın beni be.
Bitmiştir abicim o iş.
Yok abi. Bitmiştir.
Bitmiş canım belli. Ha bitmiş yani.
O mu?
Evet. Provadan sonra sessizde unutmuşum.
Bir müddet unut sen onu öyle. Ama fazla uzatma. Selam.
Bu ne neşe ya? Ha doğru, aşıktın sen değil mi?
Bak gene çalıyor. Beni seviyor bu çocuk ya.
Açsana.
Siz aşktan şimdi bunu mu anlıyorsunuz? Ders vermek, gününü göstermek, skor yapmak, laf sokmak, manevra, taktik. Hı, çok güzel. Seni de kendine benzetti değil mi?
Aa, ben ne yaptım ya? Koskoca kız telefonunu o açmıyor.
Sen onlardan değilsin sanıyordum.
Kimlerden ya?
Kozmo kızı. Ne olacak?
Aa, sıktınız ama. Sizin sevgiliniz de ilk gün yanınızdan fırlayıp gidip bütün günde aramasa ben sizi görürdüm. Bak gene arıyor. Bence siz beni kıskanıyorsunuz.
Gel buraya ya.
Aa, telefonu.
Bırakın suda kalsın. Bırak bırak. Sakın çıkarmayın. Öylece telefoncuya koşalım.
Manyak mısın ya?
Ya valla benimki bir kere tuvalete düştü. Çıkardım götürdüm. Keşke suya koyup getirseydiniz dediler.
O niye abi?
Ay ne bileyim of ya.
Balık mı bu be? Allah Allah.
Allah Allah. Şimdi de su sesi geliyor.
Bozdu abicim telefonla bugün.